Bugün ayın 16'sı, 16 Haziran 2014 Pazartesi. Mesela o düzlüğe oturuyorum. Kulenin oradaki düzlüğe. Şu anda Apoyur'un sırtından duman belirdi. Geliyor yavaş yavaş. Dün hava çok güzeldi. Bugün şu an saat 12'yi çeyrek geçiyor. Tam öğlen saati itibariyle artık yaylaların iki gün çok güzel gün geçirdim. Duman geliyor. Çektiklerim yeterli sanırım. Ya kısmet bir daha, ya geliriz ya gelemeyiz. Nasipse tabii. Ama niyetim bir iki daha gelebilmektir. Hatta Ramazan'da niyetleniyorum orucumu burada tutayım diye ama kısmet diyorum. Zaman ne getirir ne götürür bilmiyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Yaylalar geçen sene geldiğimden biraz daha kalabalık gördüm. Ama eski yaylaların durumunu sorarsanız çok perişan. Hemen hemen çoğu çökmek üzere. Yazık, acıyorum. Yani bir nesil önceki insanlara bakıyorum, şimdiki nesil insanlara bakıyorum, çocuklarına bakıyorum. Bıraktıkları servet, yazık o servete. Ha, belki de bilseydiler o insanlar bu yaylaları buralara kendileri için yapmadılar herhalde. Gelecek torunları için, çocukları için yaptılar ama o çocuklar, o torunlar vefasız herhalde. Bakmıyorlar. Yıkılıyor dede yadigarı, ata yadigarı. Para var ama herkes şehirlerde, Didim'de, Marmaris'te, Bodrum'da, oralara tatile gidiyorlar. Oysa sağlık, sıhhat buralarda. 2400 metre, 2600 metre yükseklikte. Şu anda benim ciğerlerim böyle. Aşağıda köyde durduğumdan şimdiki halime bakıyorum. Nefes alma çok süper. Şekerim yok, tansiyonum yok. Allah'ıma şükürler olsun.
Ama hastam var. Gönül isterdi ki hastam olmasaydı, inanın buralardan aşağıya hiç gitmek istemezdim. Hadi hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Ağaç sevenli arkadaşlarım, Güneyceli arkadaşlar, Güneyceli dostlar, ağaç sevenli dostlar, Kelerli dostlar, Şimşirli'deki arkadaşlarım, Şimşirli'deki dostlar. Yaylaların selamı var sizlere.